16 Ocak 2024 Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Özgür Özel nereye koşuyor? CHP kurultayında Selahattin Demirtaş'a selam çak, PKK sempatizanı Pervin Chakar'ın önünde eğil, elini öp, terörle mücadele tezkeresine DEM'le el ele hayır de, Gazi Meclis'in terörü kınayan bildirisine yine DEM'le birlikte imza verme, PKK'nın siyasi uzantısı DEM'lileri CHP Genel Merkezi'nde kırmızı halılarla karşıla. Kılıçdaroğlu bile bu kadarına cesaret edememişti. DEM Eş Genel Başkan Yardımcısı Tayip Temel, CHP'ye yaptıkları ve kırmızı halılarla karşılandıkları o ziyaretin içeriğini paylaştı. Yenilir yutulur değil. Öcalan'a özgürlüğü konuşmuşlar Özgür Özel'le. PKK'ya yardım yataklık nedeniyle görevlerinden alınan belediye başkanlarını konuşmuşlar. Cezaevlerindeki PKK'lıların salıverilmesini konuşmuşlar. Yerel seçimleri de bir ara ele almışlar. DEM Eş Başkanı Tuncer Bakırhan bu ülkede askeri ve güvenlikçi politikalarla bu meseleler çözülmez demiş. PKK televizyonlarında Özgür Özel'in de savaşa karşı olduğu açıklanıyor. Hatta şöyle deniyor: Bir iki eylem terör saldırısı daha olsa hükümet gider. PKK-YPG terör örgütü sözde yöneticisi Salih Müslim ne diyor peki? Biz savaş istemiyoruz ama bize dayatılırsa var gücümüzle savaşacağız. Yürek yemiş. Terör örgütü kendisini sözde Kürt devleti ilan etmiş çünkü ABD öyle istiyor. Terör saldırılarıyla yapmaya çalıştıkları şey uluslararası kamuoyunda yer bulmak ve PKK terör devletinin tanınmasını sağlamak. ABD ve İsrail böyle planlıyor. Yoksa birkaç saldırıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar veremeyeceklerini kendileri de çok iyi biliyor. Yel kayadan ne alır? Peki sırada ne var? PKK terör örgütünün lojistik merkezlerinden birine kadın, çoluk çocuk doldurup bombalatmak. Türkiye sivilleri katlediyor dedirtmek. Bu da dünya kamuoyunda köşeye sıkışan Netanyahu'nun, İsrail'in, Mossad'ın planı. Hatırlayın, Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor yalanını. CHP'nin de bu yalana nasıl teşne olduğunu. Başka? Sanırım bir de DAEŞ saldırısı tertipleyecekler. PKK'nın gizli ortağı DAEŞ bir köye saldıracak, sonrasında PKK çıkıp dünya kamuoyuna Türkiye'yi suçlayacak. Akılları sıra Türkiye'yi zora sokacaklar. Nafile. Türkiye, ABD ve İsrail'le savaş halinde. Daha da ileri gitmeye kalkışırlarsa cevabı çok sert olur. Ama çok sert. Buna cesaret edemeyeceklerine göre pislik çıkarmaya, Türkiye'nin içini karıştırmaya çalışacaklar. Türkiye'yi çok eski gündemine geri döndürmek isteyecekler. Terör saldırıları, faili meçhuller gibi. Elbet Türkiye'nin de bir planı var, kimsenin endişesi olmasın. Dönelim şimdi en başa. CHP İstanbul'da 3-4 ilçede DEM Parti'ye destek verecek. Bursa'da da, Antalya'da da. Böylece Batı'da yani İstanbul ve Bursa gibi illerde belediye kazanan DEM Parti sözde meşruiyetini ilan edecek. Kim eliyle? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi CHP eliyle.
Zira CHP aynı zamanda DEM'in cesaret kaynağı, DEM de PKK'nın siyasi uzantısı. Vah ki vah! Şu seçim sürecinde Türkiye'nin huzurunu kaçırmak, içeriği karıştırmak için her yolu deneyecekler. Sanırım Mossad bizde ajan bitmez mesajı veriyor. Zira içeride ultra dokunulmazlığa sahip devşirme ajanları var. Kimi başörtülü, sakallı, kimi de Atatürk rozetli. Şüphesiz oyunu yine millet bozacak.